Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber peynir çalmaca simülatör gibi bir şey oynayacağız. Bu oyunda peynir çalıyoruz. Ben bayağıdır video çekmiyorum. 2 hafta mı oldu, ne oldu? Bayağı çok yavaş atıyorum videolarımı. Hızlandırmaya çalışacağım. Yani biraz böyle ilerleyecek. Sonra hızlandıracağım bu olayları. Ama biraz da bu oyunu oynamıştım. Bu videoyu çekeyim dedim. İyi bir oyundu. Daha çok oynamadan. İşte girişte de birkaç tane bir şey çaldım. Neyse, sizlerle başlayalım. Oyunun mantığı şöyle. Gidiyoruz. İşte peynir koyuyorlar. Peynir almaya çalışıyoruz. Derken biz engelleyip duruyorlar. Peynirlerimizi alamıyoruz. Maalesef. Aha, aha aldım. İşte böyle bir şeyler çalmaya çalışıyoruz. Özellikleri alıyorsunuz. 1000 parayla özellikler alabiliyorsunuz. Derken alamadık. İşte güzel bir oyun. Oynayın, tavsiye ediyorum. Yani canınız sıkılıyor. Hatta böyle insan bile trolleyebilirsiniz. Böyle adam duruyor ya. Duran adamları şöyle getirip kapatabilirsin, kapan. Öyle adam öldürmüş olursun. Bak bu yapıyor mesela. <laughs> Aha. Aldım, yine aldım. İşte biraz zor bir oyun. Açıkçası size tavsiyem tekli olanlara gidin arkadaşlar. Tekli dediğim de şöyle. Mesela tek duranlara. İkilere sakın bulaşmayın. İki kişilikleri zor alınır. Özelliğiniz yoksa. O yüzden mesela bak burada adam akıllı bir bak birleşmişler burada. Bir ay adam bir de bu birleşmiş. Bak beraber şey yapıyorlar. Onun gibi yapın. Böyle takımlar hatta tuzak olabilir. Ben bir rabbit atmıştım, o yüzden rabbit'teki tuzağım bu. Böyle mesela. Vermek gerekirse bak gelsin birisi. Bak. İşte bu geldiği gibi vuracaksınız. Ya böyle yaşayabiliyorsunuz ya da işte eşya çalıyoruz. Çalıyoruz. Bu arada serverda da var ama o serverlar genelde paralı oluyor. Tek kişi yani işte sizin özel serverlar. Kaç para bilmiyorum ama paralıydı ben baktığımda. Başta ben de istiyorum açıkçası derken. Böyle çok kişi gelince kaçın arkadaşlar. Böyle çok kişi olunca işini zorlaştırıyorlar. Yani kaçının çok kişiden. Sakın içlerine girmeyin. Yani genelde şey olun bu oyunda. Bu.
Bu. Eğer tek kişi ama arkadaşlarınızla da güzel bir savunma yapabilirsiniz. Şunun gibi yani arkadaşınız şu peyniri koyuyorsunuz ya, arkadaşınız oraya gelecek. Böyle birleşeceksiniz. Bir adam geliyor şimdi seni tutturamadın, arkadaşını tutturuyor. Onun yerine. Onun gibi oyun. Mesela bak göstereyim size. Ya çaldılar. Bakın bunun gibi. İşte bak böyle bir savunma yapabiliyoruz. Herkes buraya dolaşıyor ama olmaz. 3 kişi olabiliyorsunuz en fazla. Onu söyleyeyim ya, sınırsız bir koruma yapamıyorsunuz. Onun uyarısını geçeyim ben. Ya, sınırsız koruma isteyenler maalesef yapamıyor. Ben fare olacağım arkadaşlar. Şey daha eğlenceli. Böyle eğer AFK falan kalmak istiyorsanız genelde bunu seçiniz bunları. Ama şey aksiyonlu bir şey istiyorsanız böyle şey gibi sürekli bir şeyler olan bir şey istiyorsanız tavsiye ettiğim bu işte bu. Ana çaldım çaldım. Alamadım. Az kalmıştı. Dur ben şu kapandakini alayım bari. Nasıl olsa. Yani kolay bir oyun da değil yani çok. Kolay bir oyun bekliyorsanız kolay değil bu oyun. Onu söyleyeyim, biraz zor bir oyun. Yani şu da grup ödülü. Eğer gruba girerseniz size bir adet pompalı tüfek, bir de 2K para veriyor. Yani oyunun başı için alın arkadaşlar. Aldıysanız bu adama gidin. Eğer şey istiyorsanız tabii, oynamak istemiyorsanız da şuradan şu tuzaklara girip buradan tuzak alın arkadaşlar. Hangi tuzağı alacaksanız alabilirsiniz buradan. Tabii ama rebirth atmanızı tavsiye ediyorum tuzak almak yerine. Gidip bir peynir çalıp. Tavsiyem budur. Çünkü peynir çalmadan daha kolay oluyor. Çünkü diğeri daha kolay oluyor. Öbür türlü çünkü rebirthler aşırı şey iyi şeyler çıkarıyor. Baksana. 4 saniyelik şey verdiler bana mesela. Rebirth çekin diyebilirim. Bunun için. Bu arada küçük bir bölüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Beni sevindirir. Like atarsanız. Tüh alamadım. Onu alsaydım rebirth atacaktım. Dur dur ben onu alacağım. O benim kafama kazıldı abi. Tüh almışlar. Ben alacaktım ya. Her şey alıyorlar oğlum. Biz alamıyoruz ki böyle her şey alınca. Ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Ne adam verdi lan. Bedava verdi. Mesela böyle tek kalmayın. Tek kalırsanız oyun zor olur. Genelde birilerinin dibine girin yani. Dibine gidersiniz, iş yaparsınız. Bak gördünüz mü, tek kişi iş baş edemiyorlar. Yani bu iki kişi kasılmak en mantıklısı. Ya da sevorlar yerinden az sevor bunun orada kasın. Benim tavsiyelerim. Eğer bunu yapmak istiyorsanız, istemiyorsanız işte fare olun. Bunu yapmak istemiyorsanız eğer. Fare olunca çoklu sevorlara girin, o zaman daha çok kasarsınız. Zaman gibi. Ah. <laughs> Kaç peynir çaldım oğlum? 23 peynir nasıl peynirmiş? Bana şimdi Rabbit için o lazım. Aa yazık herifin peyniri. Sen bırakacağım abi sen. Onunla şey yapar bu adam. Bu adamı bırakıyorum. Diyeceğim oğlum. Bırakamıyorum ki, herkes alıyor direkt. Kısa süre açıkçası. Lan ikisi ne yapıyor ya? Böyle beraber mi? Alırım. <laughs> Yuh oğlum kaç peynir çaldım. Yeni bir özellik alayım bari. Zaten bir sürü çaldık. İşte böyle gelişiyorsunuz. Yani çok da zor bir oyun değil ama biraz insanların çalması sinir bozucu. Onu söyleyeyim. Aha, aha özel bir şey gelmiş. Ama benim öyle bir şeyim yok ki. De. Yok ben de öyle şey. Olsaydı alırdım. Stoğa gidelim. Mesela ne yuvarlasak? 4 adet yuvarlayalım. Oo güzel, bir tane iyi bir kutu çıkardık. Çok iyi çok iyi. Neyse şu fareyi hepsini satalım, zaten benim elimde istenilen şeyim yok. Tümünü sattığıma basıyorum belki. Verdi bana. Orada böyle yaparsanız böyle daha hızlı kasarsınız parayı. Öbür türlü biraz zor kasılıyor. Eğer iyiyseniz bu konularda yani öbür şeyi kullanmanızı tavsiye ederim. Yakalama konularından iyiyseniz ben karışmam. Eğer kötüyseniz bu olur. Yakalayamadım. Benim o. Ya benim böyle dalarsan öyle vurur vurur. Dalmayacaksın öyle. Hayda o çok güçlü. Oo ay olmuş. Yazık herifin şeyi gitti.
Aa! <laughs> Çok zor uçtuk. Ya benim sesi düzeltmem lazım ya. Ses çok kötü. Yakında sesim falan hep düzelecek tabii, oynadığım eşya. Yeniyim daha. YouTube'da ne çekme ne istiyorsanız yazın yorumlar kısmına. Ki ben de bileyim, onu çekeyim. Burada oyunun sesi sıfır, açamam çünkü müzik var oyunda. Ve oyun aa müziği kapatabiliyormuşum. Dur açayım o zaman sesi. O. O. Müziği ben sıfır yaptım ama ses. Müzik açmıyorum arkadaşlar. Lan kapatsana. Kapanmıyor. Bozuk. Böyle bir durup bir like atayım. Buradan da çalayım. Kendim geri. İşte böyle zor oluyor. Gitmeyin ya. Siz çoklu kişilerin yanına. Ben de şöyle tek lokma bulun. Şu tepelerde var mıdır acaba tek lokmalar? Bakalım, yok. Sağ solda. Bu arada şuraları tavsiye ediyorum. Şuralara gitmeniz. İşte buralara gitmeniz tavsiye ediyorum. Burada sizi göremezler arkadaşlar. Küçük bir şey seçerseniz, şu kısma geçerseniz sizi şurada fark etmeleri çok zor olur. Olur ya da şuraya çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyormuşuz. Tamam arkadaşlar. Bunun arkasına yapayım. Bir denesem mi? Bir deneyeyim. Ona göre seçim diyeceğim. İş görür. Adamlar nasıl korkuyor ya. <laughs> Peyniri kaptıracaklar diye çok korkuyorlar. Bir ara canlı yayın mı? Ama yok, açmayayım ya. Ben daha yeni diyorum, yeni diyorum da. Eşya çok kötü, ses çok kötü gelir. Abi zıplayamıyormuşuz. Biz zıplayamıyormuşuz ki. Bizim öyle yerlere çok demiyormuşuz. Biz o zaman uzağa gidelim mesela. Hemen mesela bak burası olur arkadaşlar. Burada böyle rahatça AFK kalabilirsiniz. Gelse gelse bir kişi gelir. Bir kişiyle de baş edersiniz umarım. Çok da zor olmaz. Yalnız ben oyunun adını açıklamaya yazarım. Eğer oynamak istiyorsanız oradan yazıp ya da işte basılı tutarsanız arkadaşlar, kopyalıya basarsanız, sonra Roblox kısmına gidip yapıştıra basarsanız işiniz öyle kolaylaşabilir.
Yaşayabilir. Daha ben çok şey bilmiyorum çünkü. Biraz yakında daha iyi olacak. Hem bir bilgi daha geçeyim. Sizin bir saniyede aldığınız şeyler eğer bu bir saniye gösteriyor. Fare olunca işte biz çalıcı olunca bize 100 gösteriyor. Yani öbür türlü kasmak daha şey. Öyle de AFK sürekli geldikçe saniyelemesine. O da böyle kolay olabiliyor. Yoksa 100 100 versen oho oyunun anlamı kalmaz. Yani ne yok ne ya ne komik bir şey. Bununla da vuruyorsunuz işte. Bilgisayarında oynayanlar da E'ye basıyor. Onu söyleyeyim. Havanıza göre burada eşya var. Baksana gelmiyorlar. Yani kasmak için biraz az seviye seçin. Üstelik az seviye seçerseniz şöyle daha iyi olabilir az. Dur geldi. Hı. İşte böyle bir özellik var. O özelliği hiç nefret ettiğim özellik. Bakın eğer bir insanı vurmadan önce arkadaşlar oyunda bekleyin arkadaşlar. Eğer bunu açıyorsa birisi geliyorsa hemen şu aktif kapatın onu. Kaparsanız işinizi görür. Bir derken yeni bir chest'imiz açılmış derken nereye gittim? Çıktı. Geri saklanın. Takalım bakalım. Geri saklanmasın. İş görecek mi acaba? İş görüyor mu görmüyor mu? Tavsiyem rabbit atmanız. Allah be. Geriye taklatalım. Geri takla demiştik biz ama. Çok bir geri olmadı. Ben geri taklayıp takamadım, ne yaptım? Yok. Bu daha şey olmadı yani. Heh. Geri takla. Yazık gitti. Yazık yazık. İnsan biraz şey adaletli olur, adalet. Çalıp duruyorsunuz. Ama öyle bir çalıyorlar ki. Ben bunlara bakacağım bu işler. Güzel güzel bir çaldım. Ben çaldım, ben çaldım. Yürü git. Nasıl ya sen? Ben daha önce tıkladım. Abi hileyi görüyor musun? Hile var ya. Vallahi hile. Lan nasıl vurdun ya? Uzaktım. Abi bu ne? Bu ne? Oo iyi şey çalmış. O benden çalmamış. Demek ki 250 lira ediyormuş. Çaldığı şey. Ben al ya nasıl bak benden sonra geliyor ama benden daha önce basabiliyor.
Hop, alt edemiyorum ki bunu. Aldım aldım, ben aldım. Ben aldım. Ana yazık oğlum, bak herkes biçiyorlar böyle. Aa yazık gitti herif. İşte bak böyle şeyler yaparsalar direkt abi şey kapatın peyniri. Yani baştan başlasanız bile en azından adamın peyniri kaptın. Sınız. Dur. Bak. Ne yapacağım ya? Şey yapamıyorum ki. Biraz dursam. 1, 2, 3. Ya bak. Be. Oğlum herif çok şey ya. Nana'ya geldi. Bak Nana'ya geliyor ama bunlar çalıyor işte. Öyle bir şey var. Sinirlen. Aslında var ya, ayarlardan öyle bir şey olması lazım. Öyle bir şey olsa ayarlardan baya bak bak yaptı adam aynı şey. Kanmayın sakın böyle şeylere. Hemen kapatın abi. Hem ona bir şey gelmez hem senin zaten sen kasmış olursun o zamana kadar. Bak gördün mü, o da yapıyor. Ona yemez misin? Çaldı adam. Oo. Oo ne biçim oldu? Oho. Ne haber? Oo benim. Ben geldim bile oğlum. Geç kaldım. Oo bayağı aldım. Nereye getirdin oğlum beni? Ne mutasyonu uğratamıyor muyuz acaba? Bu peyniri versem sana. 10 minutes. 10 dakika sonra alın diyor. Güzel. Az süre. İyi süre. He, ben bir de Grow Garden'de Dragonfly çıkardım. Benim takas yapacak varsa bana söylesin. Dragonfly takas. Ya ben geri ektim. Nasıl yakaladım? Ya ben bu sevmem. Ben en iyisi şunu alayım ya. En iyi bu. Bu herif ışınlanıyor zaten. İyi ya bu. Hayda bunlar ama çok kişi olmuş.
Anam anam anam. Yine de ölünce alamıyoruz. Lan adam peynir olarak geziyor. Lan nasıl alamadım ben onu? Abi zor zor oyun. Oyun zor, harbi zor. Kolay değil bu oyun. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve son olarak da abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Neyse, bay bay.